Oha! Of of of! Canavar Osman abi, canavar. İnanılmaz bir şey.
Hadi, hadi. Tamam, daha harpun yok.
Osman abi.
Bir dakika, ipi bağlamam lazım. İpi bağlayacak zamanımız yok. Al, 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 al. Al! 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 Yaşadın mı? Al, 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 al. Allah çabuk ayağımı eziyor. Abi kuyruğuna geç. İçeriye bağlayın abi. Bağlayın şuraya bir yere bağlayın.
Of be!
Bir, iki, üç. Hop! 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 Bir daha.
Çek! Son kez!
Çek, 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 çek.
Vah!
Türkiye'deki bir sportif balık avcılığı yarışmasında e, yakaladığımız iki yüz altmış kilo sekiz yüz gramlık bir mavi yüzgeç orkinos, bluefin balık yakaladık. E, rekor kayıtlarına geçecek kadar büyük bir balıktı. E, bu balığı e, Amerika'daki federasyon tarafından da kayıt altına aldırdık. E, yakaladığımız balığı çocuk esirgeme yurdundaki arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle paylaşmak için onlara hediye ettik. Şimdiden afiyetler olsun.